Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Birkaç gündür tahmin veremiyoruz. Malum çalışmamızdan yoğunluktan dolayı. Yarınki altılıyla tekrar YouTube'a dönüş yaptık arkadaşlar. Şimdi birinci koşuda baktığımızda son yarışında Samet Erkuş'un mecburiyetten biraz yüksek tempoda götürmesinden dolayı ve o günün Halis Karataş'ın Milliyat'ın çok ona baskı yapmasından dolayı ve ara yaklaşık 2 ay falan bir arası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Sonlarda şişen 4 numara Black Raven yarın için önde fazla rahatsız edilmezse veya rahatsız eden olursa 2 gidip düzlüğe doğru hareket ederse Ahmet Çelik bu yarışı kazanması lazım. Bu at bu atları normalde geçer. Bir aksilik olmazsa kazanır gibi görünüyor. Sizlere banko olarak veriyorum. İkinci aya geldiğimizde ilk yarışında Karataş tarafından fazla sıkıştırılmayan A Fine Day to Fly. Yine ilk yarışında kötü çıkıp bayağı bir gerilerde kalmasına rağmen sonlarda böyle mermi gibi sprint atan 9 numara Miss Evgenia dümdüz böyle hiç sağa sola yalpalamadan ustalar gibi. Yine 11 numara Red Cloud Müzmin Bakir bir türlü yapamıyor yani çıkamıyor ama yarın grup uygun startı da iyi yerden çıkıyor. Eğer iyi bir yer tutarsa kazanabilir ve son olarak da son yarışına kaçan ve yarışı son anda kaybeden 2 numara Angel of Honor diyorum. 1-9-11-2 sırasını veriyorum arkadaşlar size. Üçüncü koşuya geldiğimizde 6 numara Gustav, yani eski Gustav değil ama grup uygun gibi görünüyor. 4 numara Aloysia'dan ters bir yarış bekliyorum. Kapalı gözlük eklenmiş buna. Geçen yarış iyi koştu. Fena koşmadı. Yani için önlerde gidip düzlük sprintiyle metre almaya çalışacak. Ve yine Çelikman'da ağır kilosuna rağmen ekürüsüyle beraber şanslı burada. 6-4-2 sırasını veriyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde son yarışında yani Ahmet Çelik'in bir türlü aralardan çıkamamasından dolayı yarışı kazanabileceği yarışı biraz da faul yedi tabii Grashoff'tan. Kazanabileceği bir yarıştan maalesef üçüncülükte ayrılan Magnum Opus 4 numara Magnum Opus yarın büyük bir aksilik olmasa Ahmet Çelik herhalde 5 atta da yol bulur yani. Kazanması lazım. Yani bu atları geçmesi lazım. Bu at farklı bir at. Maşallah öyle de güzel bir fiziği var ki yani rakiplerin yanına geldiği zaman rakipleri yanında cüce gibi kalıyor. Büyük bir aksilik olmazsa 4 numara Magnum Opus Ahmet Çelik de bu yarışı kazanır gibi görünüyor. Banko. 5. koşuya geldiğimizde bana göre günün en zor yarışlarından biri. Ama ben 4 atla geçmeye çalışacağım. İsteyenler tuttu, tutan yani burada tuttuğu at olan eklesin. 9 numara Altın Suyu'nun son yarışı çok iyiydi. Yani kesinlikle çok iyi koştu. Yine iyi koşar. 8 numara Demir Yıldız startta kalmazsa Samet'le ters bir yarış yapabilir. Dikkat.
7 numara Yahya Beygül'ü bir türlü istenen yarışları yapamasa yine şanslı ve böyle mesafelerde her zaman söz sahibi olabildiğini düşünüyorum. 3 numara Sanay'da Halil Gün'le ters bir yarış yapabilir. Burada da isteyenler kendi tuttukları atları ekleyebilirler. Yani Öncü Pınar'ı 63 kiloya yine bitirebilir mi bilemiyorum. Gümlike'nin sanki uzunu yok gibi. Sinoplu Merve'nin de son yarışa çok iyi koştu. Sinoplu Merve'yi yazabilirsiniz. Olmazsa onu ekleyelim. 9, 8, 7, 3 ve 2 diyelim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki koşuya gelelim. 6. koşuya geldiğimizde burada 6 numaralı Miss Akasya gerçekten iki yarışı da fena değil. İyi koşması lazım. 4 numara Canan Hanım bence yarın çok iyi koşar. Orijini çok iyi. 10 numaralı Queen Star geliyor geliyor geç geliyor. Yarın belki gelebilir. Bu 11 numara Vera Cruz'dan ters bir yarış bekliyorum. Bir takım takı değişikliklerine gitmişler. Bu sene de bu ekürü formda Alp Evcimen ekürüsü çok pay çıkardılar. İyi koşabilir ve 2 numaralı Ang Sunam'ın da ters bir yarış yapabilir. 6, 4, 10, 11 ve 2 arkadaşlar. 7. koşuya geldiğimizde 7 numara Zaldır. Önde fazla rahatsız eden olmazsa ters bir yarış yapabilir. Nevzat Avcı ile dikkat. 8 numara Miraur 4 gün önce yarış gördü. İyi koşabilir. 2 numara Journalist. Yani bu atın kaba kumu yok. Geçen gün kaba kumda iyi koştu. Fena koşmadı. Bursa'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Sentetik'e de ilk kez çıkacak ama sentetik'te iyi koşabilir bu at. Dikkat edin. Mustafa Çiçek'te bir sürpriz yapabilir. 2 numara Journalist. Ve 4 numara Makara Çürük da zaman zaman start problemi yaşasa da son yarışta çıktı. Adem Aslan'a ters bir yarış yapabilir. 7, 8, 2, 4 sırasını veriyorum size. 8. koşuya geldiğimizde Magic Man kapalı gözlük taktıktan sonra çok iyi koştu ve sentetikte güzel bir yarış kazandı. Daha güçlü atları geçti. Yani burada baktığımızda kendisini çok böyle zorlayabilecek bir at görmedim. Eğer hazırsa ki idmanda fena görünmüyor. Bir 46 gün arası var. Zannediyorum 15-20 gün yatmış ama ondan sonra düzenli çalışmış. Ahmet Çelik yine Ahmet Çelik'te bir aksilik olmazsa yine kazanır diye düşünüyorum. 3 tek verdik maşallah, hepsinde de Ahmet Çelik var. Bakalım ne olacak. İnşallah bizi mahcup etmez. 9. koşuya geldiğimizde 7 numara Rosso. Yani son yarışında viraja rahat geldi. Bir anda dışından atlar gelince biraz jokeyi de fazla tuttu gibi, avans alıp gitmeliydi diye düşünüyorum ben. Dördüncü kaldı. Fena koşmadı. Aynı yarışın ikincisi 9 numara Secret to Secret'te çok sıkı geldi sonlarda. Ben 7-9 tavsiye ediyorum buraya arkadaşlar size. Günün son ayağına geldiğimizde ise yani 60 kilosuna rağmen normalde ağır kilolar fazla sevmem ama 60 kilosuna rağmen 1 numara Arda Bey bence bu grupta şanslı. Çok iyi koşmasını bekliyorum. 7 numaralı Elif Anne 8 numaralı Özgür Fatih, 3 numaralı Güzel Tutku, 4 numaralı Fırtına Kasım ve 5 numaralı Araboviç şeklinde bir sıra veriyorum. Hatta geri kalanlar 6 numaralı Gubaz'ı da ekleyebilirler arkadaşlar. İmkanı olanlar. İkinci altılıyı hesaplarsak 5, 5, 25, 100, 214, 3, 6, 7, yani yaklaşık 100 liralık bir kupon. İlk altılı daha da düşük. 2 tek verdik. İlk altılı hesaplarsak 5, 5, 25, 100, 321 liralık bir kupon. Değerlendirmek isteyenler, kuponu hoşuna giden arkadaşlar yatırabilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yazıp beğeni atarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Hepinize hayırlı akşamlar. Yarın için bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.